Arkadaşlar merhaba, ben Akin Ayhan. Bu videodaki amacım sizlere Avrupa'daki yaşam, Avrupa'daki çalışma sistemi, özellikle de Türkiye'den Avrupa'ya gitmek isteyen genç arkadaşlarımın eğer vatandaşlıkları varsa, yani çifte vatandaş iseler ne yapmaları gerektiğiyle ilgili bilgi vermek. Öyleyse arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar, eğer Türkiye'de yaşıyorsanız veya Bulgaristan'da veya Yunanistan'da ve çifte vatandaşlığınız var ise Avrupa'ya da gitmek istiyorsanız diyeceksiniz ki zaten bizim A B pasaportumuz var. Yani sizin anlattıklarınıza ne gerek var? Biz zaten gidebiliyoruz diye düşünebilirsiniz. Fakat Avrupa sizin düşündüğünüz kadar kolay veya hemen kucağını açmış ve sizi bekliyor değil arkadaşlar. Bizden ne istiyorlar? Ne yapmamız gerekiyor? Üniversiteyi bitirdik. Türkiye'de yaşıyoruz. Çifte vatandaşlığımız var. Örnek veriyorum, Hollanda'ya iş başvurusu için veya Hollanda'da çalışmak için gitmek istiyoruz. Yapmamız gerekenler şunlar. Evet, ilk başta ey Hollanda, Hollanda ben geliyorum veya ey Almanya, Almanya ben geliyorum diye çığlıklar atacaksınız. Tabii bu işin esprisi. Ee, bizim birinci yapmamız gereken arkadaşlar, orada öncelikle barınma işini halletmemiz gerekiyor. Barınma bizler için temel noktalardan birisi. Yani barınma dediğimizde kalacak yer, kalacak oda, kalacak ev, host, hostel, bunun gibi şeyler bizler için birinci derecede önemli olan şeyler. Çünkü Hollanda'da veya Avrupa'da kiralar gerçekten yüksek arkadaşlar. Bir odanın bir yatağına, bakın bir odanın iki kişilik olduğunu düşünürseniz bir yatağına ödeyeceğiniz rakam haftalık yüz euro. yüz euronun altına kesinlikle bunu bulamazsınız. Barınma dedik. İkinci önemli konu iş konusu. Yani barınmayla iş konusunu ben aslında ortak aynı seviyede tutuyorum. İşle ilgili de nasıl müracaat edeceğim? Nasıl? Çok basit. Gelişen teknolojilerle, gelişen dijital dünyanın içerisinde Facebook'tan veya Avrupa'da kurulmuş olan diğer Türk gruplarından bu işi halletme olanağınız çok çok yüksek. Bu grupları takibe alacaksınız, bu gruplara üye olacaksınız.
Evet arkadaşlar. Demek ki ne yapacakmışız? E, dijital platformları takip edecekmişiz. Özellikle de bu gruplara üye olacakmışız. Bu grupları takibe aldığınızda illaki size e, işle ilgili önünüzü açacak bir takım şeyler, fırsatlar çıkacaktır. Bu fırsatları değerlendireceksiniz. Ama burada e, ben geldim, Avrupa'da sizi bekliyor, hoş geldin canım e, gibi, kucağımı açtım sizi bekliyoruz gibi bir düşünce Avrupalılarda kesinlikle yok. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Evet, başvurumuzu da yaptık. Facebook'tan veya değişik e, dijital mecralardan firmaları e, bulduk. Şunu söyledik. Dedik ki A B pasaportum var. E, iş arıyorum. Almanya'da çalışmak istiyorum. Firmanızda çalışmak istiyorum. Kalacak yer, yer var mı? Temin ediyor musunuz? Ve e, iş işe ne zaman başlayabilirim? Bana iş verebilir misiniz? Şu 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 özelliklerim mevcut diyorsunuz. Tabii ki firmalar kendi işlerine geldiği gibi hareket edeceklerdir. Yani buradaki işlerine geldiği gibinden maksadım az para vermek isteyeceklerdir. Genelde Avrupa'daki eleman sağlayan firmaların yüzde elliden fazlası, şaşıracaksınız belki ama Türk firmaları arkadaşlar. Ve bu Türk firmaları ne yazık ki, ne yazık ki çok para kazanmak için Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, Polonya'dan, oradan buradan gelen insanları tabii ki onların sırtından para kazandıkları için, daha fazla para kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ha, bunların içerisinde iyiler var mı, kötüler var mı? Bunu artık hiçbirisine şey yapmak istemiyorum. Hiçbirisini de e, rencide de etmek istemiyorum ama ticarettir bu. Alan razı, veren razı şeklinde bu sistem bu şekilde gidiyor Avrupa'da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, demek ki e, sistem şu şekilde işliyor. Başvurumuzu yapıyoruz veya yazıyoruz, çiziyoruz. E, zaten o firmaların ilanlarını siz Twitter'da, Facebook'ta, orada burada bu grupların içerisinde görüyorsunuz. Müracaatınızı yapıyorsunuz. Müracaatınızı yaptıktan sonra firmalar size büyük ihtimalle yüzde seksen, yüzde doksan dönüyorlar. Özellikle de Hollanda için söylersem, Hollanda dünyada ikinci büyük tarım ülkesi arkadaşlar. Seralardan yüzde doksan, yüzde doksan dokuz nokta dokuz mutlaka olumlu cevap alacaksınızdır. Fakat burada bir ayrıntıyı belirtmek istiyorum.
Arkadaşlar ne yazık ki Türklüğümüzü her yerde gösteriyoruz. Yani açgözlülüğümüzü. Bu aracı firmalar sizleri çeşitli seralarda, çeşitli fabrikalarda, yani firma düşünün, firmalar kurulmuş, bunlar fabrikalara, seralara, insanlara e, işe yerleştiriyorlar. İnsanların tüm sosyal sigortalarından, devlete karşı olan sorumluluklarından bu, fir- bu firmalar aracılığıyla e, faydalanabiliyorsunuz. Firma sizin kaydınızı yapıyor, e, bankanızdaki işlemlerinizi hallediyor. Haftalık ücretinizi firmadan alıyorsunuz. Yani devletle, vergiyle, algıyla, bilmem ne, tüm bu sorunlarla aracı olan bu firmalar ilgileniyorlar. Gelelim arkadaşlar size bu konularla ilgili vereceğim tiyolara. Tiyo bir. Arkadaşlar ev olayı kesinlikle bu tür, özellikle sera düşünüyorsanız, yani e, çok büyük bir potansiyel var. Serada işçilere ihtiyaç var. Polonya'dan, Bulgaristan'dan, Türkiye'den çifte vatandaş, Avrupa Birliği vatandaşları çok gidiyor. E, ancak seralarda insanlar çok eziliyor arkadaşlar. Yani gerçekten sera işi çok zor. Ben kendim de yaptım. E, en pis, en zor işler e, sera işleri ve almış olduğunuz ücret de kesinlikle hakkınızın, emeğinizin karşılığı değil arkadaşlar. Zaten haftalık yüz euro, bunu sakın unutmayın, oda parası ödüyorsunuz. Yani geriye kalan size de iki yüz elli ile üç yüz euro arasında bir para veriyorlar. O yüzden Hollanda için konuşuyorum, Hollanda firmaları veya Almanya için konuşuyorum. Alman firmalarını tercih etmeniz bence çok daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi e, yabancı firmaları bence e, bir derece bir tık daha e, önemseyelim. Netice itibariyle e, yerli firmalarda bir takım haksızlıklara uğranıldığını gördüm. Yani ya paranızı geç ödüyorlar veya paranızı az veriyorlar. Özellikle de şunu söyleyeyim, e, yerli firmalarda sekiz euro, dokuz euro saat ücreti veriyorlar. Fakat e, diğer firmalarda da işte on euro, on bir eurolara kadar tarımla ilgili, yani serayla ilgili işlerde alabiliyorsunuz. Veya alıyorlar kendi evlerine sizi oturtuyorlar. Kendi evlerinde iş bekliyorsunuz, bir hafta bekliyorsunuz, on gün bekliyorsunuz, bugün göndereceğim, yarın göndereceğim. Evin kirasını arkadaşlar size ödettiriyorlar. Ve bir bakıyorsunuz ki ay sonu olmuş, elinizde üç kuruş parayla dönmek zorunda kalıyorsunuz veya iş aramak zorunda kalıyorsunuz. Onlar işlerini hallettiği sürece sizleri seviyor arkadaşlar. Ne yazık ki böyle vahşi kapitalizmi orada görüyorsunuz. Ben Avrupa'yı şöyle değerlendiriyorum. Modern köle pazarı var arkadaşlar. Ne yazık ki böyle. Ha, tek cazip yönü Parasının kıymetli olması. Yani orada elinizi cebinizi sıkı tutacaksınız. Eğer ülkenize para göndermek istiyorsanız ve farklı, daha klas işlere zıplamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Yani yine söylüyorum, Avrupa açtım kollarımı, seni bekliyorum. Yok arkadaşlar. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Bu Avrupa ile ilgili ilk videomdu. İnşallah Hollanda görüntüleri ve diğer Avrupa ülkelerinin görüntüleriyle yeni videolarda görüşmek üzere. Saygılarımla.